Evet arkadaşlar, konumuz Türkiye'nin gölleri. Türkiye'nin göllerin farklı kimyasal özelliklere sahip olmasının bazı nedenleri var arkadaşlar. Bunlar iklim, beslenme kaynakları, gölün üzerinde bulunduğu arazi yapısı, gölün büyüklüğü, gölün derinliği, gideğenin olup olmamasıdır arkadaşlar. Baktığımızda gideğen ya da diğer ismiyle göl ayağı. Eğer bir gölün fazla sularını bir akarsu dışarıya boşaltıyorsa biz bu akarsuya gideğen deriz. Gideğeni olan, yani sularını dışarıya boşaltan bir akarsu bulunan göller her zaman tatlı suludur. Yani suları tatlıdır. Mesela arkadaşlar burada şu alandaki bir gideğen, burası Eğirdir Gölü arkadaşlar. Eğirdir Gölü'nün gideğenin olması o Eğirdir Gölü'nün tatlı su gölü olmasına neden olmuştur. Gideğeni olan bazı göllerimiz şunlar arkadaşlar. Beyşehir Gölü'nün Çarşamba Çayı, Eğirdir Gölü'nün Kovada Çayı, Kovada Gölü'nün Aksu, Hazar Gölü'nün Dicle gideğenleridir. Göl çanağını oluşturan kayaların özelliği de arkadaşlar gölün kimyasal yapısına etki eder. Göller oluştuğu çanağın kimyasal özelliğini mutlaka bünyesinde taşır. Eğer tuzlu bir çanak, tuzlu bir yapıya sahipse çanak, gölün suları tuzlu olur arkadaşlar. Mesela Tuz Gölü'nün tabanında tuzlu bir yapı var. Aşırı buharlaşma sonucu nedir? Çok tuzlu bir yapıya sahip olan bir gölümüzdür. Van Gölü'nün çevresindeki volkanik araziden dolayı arkadaşlar gölün suları sodalı. Burdur Gölü'nün tabanında arkadaşlar kireçli arazi, kalkerli arazi var. Bu yüzden sular çok kireçli ve acı arkadaşlar. Bu yüzden ne tarımda ne içme olarak kullanılabiliyor. Evet arkadaşlar, göllerimizden baktığımızda ilki yerli kaya gölleri arkadaşlar. Nedir yerli kaya gölleri? Yerli kaya gölleri yerli kaya içinde oluşan çukurlara ya da çanaklara suların dolmasıyla oluşan göllerdir. Bu çanakları oluşturan şeyler buzullar, karstik alanlar, volkanik faaliyetler ve tektonik hareketler olabilir. Biz bunlara buzul, karstik, volkanik veya tektonik göllere yerli kaya gölleri diyoruz. Baktığımızda arkadaşlar tektonik hareket sonucu oluşan çanaklara dolan suyun oluşturduğu göllere tektonik göller denir. Türkiye'de tektonizmanın en etkili tektonizmanın etkili olması yüzünden arkadaşlar tektonik göller çok fazla etkilidir. Türkiye'nin tektonik gölleri evet şu şekilde şifreleyebiliriz. Baktığımızda Burdur Gölü, Acı Acı Göl, Basit Muhasebe, Sapanca Gölü, İznik, Tuz, Manyas, Ulubat, Hazar, Akşehir, Seyfe, Eber, Eğirdir ve Beyşehir Gölleri. Şu iki göle dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar karmadır aynı zamanda. Hem tektonik hem karstiktir.
Karstik erime sonucunda oluşan çanaklarda biriken sular tarafından oluşturulan göllere de arkadaşlar nedir? Karstik göller denir. Bunları da Keksas diye şifreleyebiliriz. Kestel, Elmalı, Kovada, Salda. Salda Gölü'nün diğer isimlendirilmesi Türkiye'nin Maldivleri ya da Saldivler diye isimlendiriliyor. Avlan Gölü ve Suğla Gölü. Bunlar nedir arkadaşlar? Karstik göller. Daha çok Akdeniz bölgesinde yaygındır. Volkanizmanın etkisiyle sönmüş yanardağ ağızlarında oluşan göllere de arkadaşlar volkanik göller. Mango şeklinde kodlayabiliriz. Buradaki mangodaki O harfi arkadaşlar joker harfidir. Orada bir şey yok. Meke dünyanın nazar boncuğu olarak bilinir. Bir maar gölüdür. Burada nedir? Volkanik patlamada sadece gaz çıkışı olmuş arkadaşlar. Gaz çıkışı olan çukurlara biz maar diyoruz. Yine Acıgöl'de bir maar gölüdür arkadaşlar. Nemrut bir kaldera gölüdür arkadaşlar. Volkanik bir dağın zirvesinde kraterin çökmesiyle oluşmuş daha büyük bir çukurluk. Burası sularla dolmuş ve ne oluşmuştur arkadaşlar? Nemrut kalderası oluşmuştur ve dünyanın en büyük ikinci kalderası Türkiye'nin de en büyük kalderasıdır. Ve yine Gölcük Gölü de arkadaşlar volkanik göllere örnek. Türkiye'de buzulların etkili olduğu yüksek kesimlerde buzullar tarafından açılmış sirk adı verilen çukurlar vardır arkadaşlar. Bu çukurlara suların dolmasıyla sirk gölleri oluşur. Buzullar Türkiye'de en az etkili dış kuvvetlerdir arkadaşlar. Bu yüzden buzul sirk gölleri Türkiye'de sayıca oldukça az görülmektedir ve yüksek dağların zirvesinde vardır arkadaşlar. Genelde dağlık yüksek alanlarda görülür. Mesela Uludağ'ın zirvesinde arkadaşlar Aynalı Göl, Kilimli Göl ve Karagöl dediğimiz göller vardır. Arkadaşlar bazı göller de sadece bir şekilde çanaklaşmıyor. Değişik faaliyetler sonucu çanaklaşıyor. Bunlara karma oluşumlu göller diyoruz arkadaşlar. Nedir? Beyşehir Gölü'nün oluşumunda hem tektonik hareketler hem karstik yapı etkili. Eğirdir Gölü'nde hem tektonik hem karstik. Kovada Gölü'nde arkadaşlar karstik, tektonik. Van Gölü'nde arkadaşlar tektonik ve volkanik set arkadaşlar. Volkanik set. Yani lavlar Van Gölü'nü bir köşesinden arkadaşlar setlenmiştir ve volkanik set göl olmuştur. Peki hangi volkandan çıkan lavlar bunu oluşturmuştur? Nemrut volkanı arkadaşlar. Bitlis'te bulunan Nemrut volkanından çıkan lavlar Van Gölü'nün setlenmesine neden olmuş. Ne olmuştur? Van Gölü bir volkanik set gölü, aynı zamanda tektonik bir göldür. Set göllerine baktığımızda arkadaşlar doğal bir malzemenin akarsuya vadisinin veya çukur alanlarının önünü kapatmasıyla oluşan göllerdir. Baktığımızda arkadaşlar Doğu Anadolu'da volkanik set göllerimiz bulunur. Volkanik set gölleri nedir arkadaşlar? Volkandan çıkan lavların bir çukurluğun ya da bir akarsu vadisinin önünü kapatmasıyla oluşur. Bunu Bahçevan diye şifreleyebilirsiniz. Buradaki A'larda herhangi bir göl ismi yok. Balık, Haçlı, Çıldır, Erçek, Van ve Nazik gölleri arkadaşlar. Van Gölü çevresindedir. Sadece Çıldır Gölü biraz daha e, Ardahan'dadır. Biraz daha uzaktadır. E, alüvyon set gölleri arkadaşlar akarsuyun yatak eğiminin azaldığı yerlerde akarsu yatağı boyunca taşıdığı alüvyonları yine kendi yatağında biriktirmesi sonucu oluşan göllerdir arkadaşlar. Bunlara baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şifrelemesi var. Marmara Gölü, arkadaşlar Marmara Gölü'nün oluşmasında tektonik hareketler de etkilidir. Aynı zamanda alüvyonlar da etkilidir. Uzungöl arkadaşlar bir alüvyon set gölüdür. Aynı zamanda heyelan malzemesi de bunda etkili olmuştur. Mogan Gölü, Çamiçi Gölü, Eymir Gölü ve Köyceğiz Gölü arkadaşlar. Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar alüvyon set göllerimizdir. Marmara Gölü arkadaşlar Ege bölgesinde bulunur arkadaşlar. İsmiyle uyuşmayan bir göl arkadaşlar. Marmara Gölü Ege bölgesinde görülüyor. Kıyı set göllerine baktığımızda bir koy ya da körfezin önünün dalgalarla taşınan malzemeler sonucu kapanmasıyla oluşan göllerdir arkadaşlar. Bunlar da Büyükçekmece, Akyakan, e, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Akyatan, Akyayan ve Terkos Durusu. Bunlar arkadaşlar bizim kıyı set göllerimiz. Aynı zamanda delta ovaları içinde bir sürü arkadaşlar kıyı set gölü oluşmaktadır. Bir de heyelan set gölümüz var arkadaşlar. Akarsu vadilerinin önünün heyelan malzemesiyle kapanması sonucu oluşan göllerdir arkadaşlar. Türkiye'de heyelanın en fazla olduğu bölge Marmara, e, Karadeniz bölgesidir. Bu yüzden heyelan set gölleri de Karadeniz bölgesinde görülür. Bunlar neredir arkadaşlar? Borabay, Yedigöller, Zinav, Tortum, Abant, Ser. Bunlar içinde arkadaşlar Tortum Erzurum'da bulunur. Yani Doğu Anadolu'dadır arkadaşlar. Karıştırmayalım bunu da. Dünyanın tek traverten set gölü de arkadaşlar Otlukbeli Gölü'dür. Erzincan'da bulunur arkadaşlar. Evet, bazı göllerimizin önemli özellikleri. Baktığımızda arkadaşlar Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölüdür arkadaşlar. Van Gölü Van ili sınırları içerisinde yer alan Nemrut Volkanik Dağı'nın patlaması sonucu da bölgedeki tektonik alanın önünün kapanmasıyla oluşan karma oluşumlu bir göldür. Yani hem volkanik set gölüdür hem tektonik göldür. Türkiye'nin en büyük gölüdür arkadaşlar. Suları sodalıdır. Bu durumun sebebi neydi? Volkanik arazi. Üzerinde vagon taşımacılığı yapılır arkadaşlar. Türkiye'de en fazla balıkçılık yapılan göldür. iki bin on sekizde çıktı arkadaşlar. İçerisinde Adır, Akdamar, Kuş Adaları ve Çarpanak olmak üzere dört ada vardır. Özellikle Akdamar Adası önemlidir. Ve kapalı havzadır arkadaşlar.
Bu gölde inci kefali arkadaşlar Van Gölü'ne özgü endemik bir balık türüdür arkadaşlar. Van Gölü'ne sadece Bitlis ve Van'ın kıyıları vardır arkadaşlar. Tabanında peri bacaları keşfedildi. Aynı zamanda arkadaşlar tabanında uranyum rezervi keşfedildi. Tuz Gölü'ne baktığımızda arkadaşlar tektonik bir çukurluğa suların dolmasıyla oluşan bir göl arkadaşlar. Türkiye'nin ikinci büyük gölü arkadaşlar. Ama alanı en fazla değişen ve en sığ gölümüzdür. Şiddetli buharlaşmadan dolayı alanı çok fazla değişir. Türkiye tuz üretiminin büyük bir kısmı buradan sağlanır arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük kapalı havzasıdır arkadaşlar. Altında doğal gaz depolama alanı vardır. Beyşehir Gölü arkadaşlar Göller yöresinde Konya ve Isparta illeri topraklarında bulunan Türkiye'nin en büyük doğal tatlı su gölüdür. Evet, buraya yazmamışız ama doğal tatlı su gölüdür. Aslında Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü arkadaşlar Atatürk Baraj Gölü'dür arkadaşlar. Daha sonra Beyşehir Gölü gelir. Ama doğal diye sorarsa doğal derse Beyşehir Gölü. Oluşumunda karstik arazi ve tektonik hareketler etkili olmuştur. Yani karma oluşumludur. Göl çevresi Milli Park statüsüne alınmıştır arkadaşlar. Korunan bir alan. Yer altından Manavgat çayına bağlanır ve buradan da Akdeniz'e dökülür. Beyşehir Gölü'nün otuz üç tane adası bulunmaktadır arkadaşlar. Çarşamba çayı gölün gideğenidir. Yani sularını dışarıya boşaltır. Meke Mağar Gölü'ne baktığımızda arkadaşlar Konya'nın Karapınar ilçesinde sönmüş bir volkan kraterinin gaz patlaması sonucu çukurlaşmasıyla arkadaşlar alanın çukurlaşmasıyla daha sonra buraya sular doluyor ve bu göl oluşuyor. Dünyanın nazar boncuğu olarak biliniyor arkadaşlar. Suları tuzludur ve kurumuştur arkadaşlar. Bu etrafındaki sular da tamamen kurumuştur şu an arkadaşlar. İznik Gölü arkadaşlar Marmara bölgesinin en büyük, Türkiye'nin ise beşinci büyük doğal gölüdür. Tektonik bir tatlı su gölüdür. Bursa'daki İznik Gölü kuraklık nedeniyle çekildi arkadaşlar. Çekilmesiyle birlikte bin üç yüz yıldır gölün dibinde bulunan İznik Bazilika, Bazilika antik kenti arkadaşlar. Şurada suyun çekilmesiyle ortaya çıktı arkadaşlar. Tesadüfen fark edildi bu da. Salda Gölü. Burdur'un Yeşilova ilçesinde ilçe merkezine dört kilometre uzaklıkta ormanlarla kaplı tepeler, kayalık araziler ve küçük alüvyol ovalarla çevrili hafif tuzluk karstik bir göldür arkadaşlar. Göl, göller yöresi içinde dışa akışı olmayan kapalı bir havza. Sular arkadaşlar aşırı derecede kireçlidir. Türkiye'nin Maldivleri olarak bilinir ya da Saldivleri olarak bilinir. Kapalı havzalı karstik bir göldür. Türkiye'nin en derin, en temiz, en berrak özelliklere sahip göl olarak tanınmaktadır. Nemrut Kaldera Gölü'ne baktığımızda arkadaşlar dünyanın ikinci, Türkiye'nin en büyük kaldera gölüdür. Nemrut Gölü, Van Gölü havzasının batısında Bitlis ilinin Tatvan, Ahlat ve Güroymak ilçeleri arasında yer almaktadır. Nemrut Kalderası'nda deniz seviyesinden arkadaşlar iki bin iki yüz kırk yedi metre yükseklikte krater alanı içerisinde ikisi büyük toplam beş tane göl bulunmaktadır.
Otlukbeli arkadaş, Otlukbeli Gölü arkadaşlar Erzincan ili sınırları içerisinde yer alan dünyanın tek traverten set gölüdür. Aktaş Gölü arkadaşlar ya da diğer ismiyle Hazapin ya da Hozapin diye geçiyor. Ardahan ilinde bulunuyor arkadaşlar. Gürcistan ile Türkiye sınırı arasında tektonik oluşumlu bir göl. Gölün yarısı Gürcistan sınırları içerisinde, yarısı da Türkiye sınırları içerisinde sınır oluşturan tek gölümüzdür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada. Evet, bunun dışında arkadaşlar Türkiye'nin en yüksek gölü de Balık Gölü'dür arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.